Evet gençler, Türkiye'de ulaşım ünitesine geldik. Ulaşım etkileyen faktörleri doğal ve beşeri faktörler olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Coğrafi konum, yer şekilleri ve iklim doğal faktörler, sermaye, nüfus, gelişmişlik düzeyi de tabii ki beşeri faktörler. Hocam ulaşımda, daha doğrusu ülkemizde ulaşımı etkileyen en önemli faktör nedir derseniz, yer şekilleri diyesim var biliyorum deme, sermaye. Yani param varsa dağları düz edersen unutma. Örnek İsviçre. Bizden daha dağlık bir ülke ama ulaşım yönünden gerçekten de söz sahibi. Peki hocam iklim ulaşımı nasıl etkiler? Buz tutması, sağanak yağışlar, sis ulaşımı olumsuz yönde etkiler tahmin edeceğin gibi. Peki coğrafi konum? Bizim coğrafi konumumuz ulaşımı olumlu yönde etkiler. Çünkü biz kıtaların kavşak noktasındayız. Görsellerde bakın bunu çok net görebilirsiniz. Yer şekilleri, ülkemiz genel itibariyle dağlık ve engebeli olduğu için arkadaşlar yol yapım maliyetleri fazladır. Ve dağlarımız genel itibariyle doğu batı uzantılı olduğundan doğu batı yönünde ulaşım daha kolay ama kuzey güney yönünde ulaşım ülkemizde daha zordur. Ve arkadaşlar ülkemizde yol yapım maliyetinin en fazla olduğu yer Doğu Karadeniz'dir. Yani il bazında düşünürseniz işte Trabzon, Rize, Artvin buralarda yol yapım maliyeti çok daha fazla. Bak Erzurum diyesim var biliyorum. Doğu Anadolu dağlık ve engebeli ya. Ama asıl engebeli yer Doğu Karadeniz'dir. Yani Doğu Anadolu'da örneğin Erzurum'da yüksek yerler var fakat düz yerler de çok. Doğu Karadeniz öyle değil. Hep eğimli, engebeli. Onun için önce Trabzon diyorsun bak. Tamam mı? Sonra Erzurum diyebilirsin. Yol yapım maliyeti fazla olan sıralaması yaptığında. Hocam peki Erzurum'da yok seçeneklerde, Antalya'yı ara. Çünkü Antalya'da çok dağlık ve engebeli bakın. <clears throat> Sonra da diyelim ki buna göre sen seçeneklerini yaparsın. Peki yol yapım maliyetinin en az olduğu bölgenin Marmara olduğunu düşünüyorsundur büyük ihtimalle. Marmara diyesim var ama Marmara değil arkadaşlar. Neden Marmara değil? Çünkü bir defa ortasında bakın deniz var. Dolayısıyla yol yapım maliyetini artıran bir faktör. Yani köprü yapman lazım vesaire. Yani yol yapamıyorsun. Böyle bir sıkıntı var. Artı iki tane boğaz var. Köprü yapman lazım. Köprü maliyetleri çok yüksektir. Asma köprüler çok pahalıdır arkadaşlar. Önemli. Bir de tamam Marmara bölgesi fizik haritada yeşil. Yani bu yükseltinin az olduğu anlamına geliyor. Kabul. Fakat şöyle bir sıkıntı var. Şöyle bir sıkıntı var. Engebeli. Yani yüksek değil ama engebeli. Hatta ben bunun videosunu çekmiştim İstanbul Karaköy'de. Dedim ki İstanbul yüksek değildir ama düz de değildir. İşte engebeli arazi yol yapım maliyetini artırıyor. Peki hocam Türkiye'de yol yapım maliyeti en az nerede? Güneydoğu'da. Yani sana il bazında verirse Güneydoğu'dan bir il ara. <clears throat> Pardon gençler. Sonra İç Anadolu, daha sonra Marmara bölgesi. Evet. Sıralama önemli ve bunun soru değeri mutlaka var. Evet, benim sesime ne oldu ya? Bir gariplik oldu.
Gençler yani daha videoları izlemeden nazar değdi ya da önceki videoları izlediyseniz ondan mı acaba nedir? Neyse. Peki. Devam ediyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Karayolu ulaşımı tabii ki Türkiye'de 1950'den sonra önemi artan bir ulaşım sistemi, öyle diyelim. Çünkü öncesinde demir yoluna bizim ciddi anlamda yatırım yaptığımız görülüyor. 1950'den sonra devletin ulaşım politikası değişti arkadaşlar. Türkiye'de en çok kullanılan tabii ki karayollarıdır. Sebebi ise çünkü en ücra yerlere kadar ne yaparsın? Karayolları ile ulaşabilirsin. Karayollarında evet çıkmış soru arkadaşlar, ne yazık ki kabus oldu öğrencilere ama otoyollar, yani otoyollar hani biz bunu otoban olarak biliriz ya, hep otoban olarak biliriz. İşte senin bilmen gereken iller bu haritada arkadaşlar. Otobana sahip olan iller. Evet, haritayı incele yeterli. Geçiyorum. Tabii ki karayollarının arkadaşlar geçitler, köprüler, tüneller oldukça önemli. Bizim ülkemizde dağlar genel itibariyle doğu batı uzantılı olduğu için geçitler daha çok kuzey güney yönündedir. Bir yer hariç. Neresi? Bakın şu arkadaşlar. Numara kaç yazmışım ben oraya? Numara silinmiş. 14 numaralı yer. Şuraya bir 14 yazayım ben bak. 14 numaralı Belen geçidi doğu batı uzantılı. Diğerleri kuzey güney uzantılı. Neden? Çünkü dağlar doğu batı uzantılı. Türkiye'de şu Amanos Nur Dağları doğu batı uzantılı değil, kuzey güney uzantılı. Onun için Belen geçidi bakın nasıl? Doğu batı yönünde. Ama diğerlerinin tamamı kuzey güney. Peki ben ayrıntılarına girmeyeyim bunun. Hani çubuk geçidi şuradan şurayı bağlar falandan ziyade bazılarına değinmekte de fayda var. Bazılarına. Geçitler bu şekilde arkadaşlar. Bu geçitler içerisinde Belen geçidini özellikle vurguladım. Zigana önemli arkadaşlar. Zigana geçidi 4 numarada önemli. Hocam ne önemi var? Şöyle. Zigana geçidi aslında transit ticarete çok kullanılıyor. O ne hocam? Yani iki ülke arasında ticaret yapılıyor. Üçüncü ülke bu ticaretten para kazanıyor diye yolları kullanıldığı için. İşte bu anlamda İran'ın Rusya ve Avrupa ile yapacağı ticarette arkadaşlar mallarını Trabzon limanına getirmesi çok mantıklı oluyor. Yani Trabzon limanı aslında İran'ın Rusya ve Avrupa'ya açılan kapısı hükmünde. Peki bu Trabzon limanına nereden gelecek? Gürbulak sınır kapısından giriş yapacak tırlar Zigana geçidinden Trabzon'a ulaşacak. Önemli. Aynı zamanda Zigana tüneli arkadaşlar 14 kilometre ile Türkiye'nin en uzun tüneli oldu. Bunu da not edebilirsiniz diyorum. Geçitlerle ilgili başka hangisinden bahsedeceğim? Gülek geçidi bence önemli. 13 numara şu görseldeki. Çünkü aynı zamanda demir yolu var. Yani geçitte demir yolu da var. Bu anlamda önemli.
Köprülere baktığımızda daha önce soruldu malumunuz. Kıtaları birbirine bağlayan köprüler İstanbul'daki köprüler ve Çanakkale Köprüsü. Ama örneğin bir Osman Gazi Köprüsü Anadolu yakasında. Belki bunu söyleyebiliriz. Yeni açılan tüneller var. Onlarla ilgili de birkaç bilgi vereyim. Bunlardan bir tanesi Faselis 10 numara. Muğla Antalya arasında arkadaşlar. Önemli. Diğeri Asos Tüneli Çanakkale'de arkadaşlar. Çanakkale'yi Balıkesir'e bağlıyor. Şu Edremit Körfezi'nde. Bu anlamda önemli. Şöyle bakıyorum. Evet. Diğerlerini artık size bırakıyorum. Devam. Peki demiryolu, ilk demiryolu hattı 1866 yılında yapıldı Türkiye'de biliyorsunuz. 1950'ye kadar biz demiryoluna ciddi anlamda ne yaptık? Önem verdik. Sonra devletin nüfus politikası, pardon, Türkiye devletin ulaşım politikası değiştiği için demiryolu biraz sekteye uğradı ta ki şu hızlı tren çalışmalarına gelinceye kadar. Evet, bizim için demiryolları haritası inanılmaz önemli arkadaşlar. Bak, dikkat etmen gereken husus. Köşeler ulaşımın, yani demiryolu ulaşımının olmadığı yerler, köşeler. Bak önemli. Başka hocam? Başka. Hinterland'ı güçlü olan limanların demiryolu bağlantısı var. İzmir, İstanbul, Samsun, İskenderun, Mersin gibi. Hatta Zonguldak. Evet. Peki. Her liman kentinin, limanı olan her kentin arkadaşlar demiryolu bağlantısı vardır diye bir kaide yok. Mesela Trabzon'un bakın iç kesimlerle bağlantısı yok. Örneğin Antalya Limanı'nın demiryolu bağlantısı yok. ÖSYM bunu sorar. En ilginç olanı Bursa'da demiryolu yok. Yani şartlar uygun olmasına rağmen ama hızlı tren hattı yapılıyor. Biraz sonra haritasını göreceksiniz. Başka? Demiryollarında kavşak iller var arkadaşlar. Bence bunlar önemli. Mesela Sivas. Sivas demiryollarında kavşak illerden biri. Bir diğeri Afyonkarahisar. Bak bu ikisi çok önemli. Ha Ankara, Eskişehir vesaire bunlar da önemli ama bu ikisi çok da önemli. Karayollarında arkadaşlar Aksaray, Gaziantep, Kayseri, Ankara, Eskişehir bunlar önemli. Karayollarında söylemeyi unutmuşum. Şimdi söylemiş olayım. Başka hocam? Şimdi şu İran-Türkiye demiryolunun bir kısmı Van-Tatvan arasında Van Gölü üzerinde feribotlarla yoluna devam ediyor. Bence önemli bir bilgi. Bir şey daha söyleyeceğim. Bir şey daha söyleyeceğim. Doğu Anadolu'da arkadaşlar birçok ilde bizim demiryolu bağlantımız var. Tamam mı? Ve arkadaşlar bunun sebebi madencilik. Madencilik faaliyetleri önemli. Yani çünkü biz madenleri ne yapıyoruz? En uygun çok sayıda, yani en ekonomik öyle diyelim biz. Demiryoluyla taşıyoruz. Hocam ne güzel düşünmüşüz yani. Biz değil.
İşgal devletleri ülkemizi işgal edince yapmışlar bu Doğu Anadolu'daki madenleri sömürmek için. Çünkü diyorlar ki biz Afrika'da öyle yaptık, Hindistan'da böyle yaptık, burada da böyle yaparız. Biz de diyoruz ki burası ne Afrika ne Hindistan. Bunların münasip yerlerine bir tekme. Bu demiryolları bize kalıyor, anla. Peki. Bir şey daha söyleyeceğim. Onu büyük ihtimalle evet işte <laughs> arkadaşlar çıktı ne yazık ki ve çoğu kişi yanılttı bu soru. Yani ekspresler. Demiryolu hatları öyle diyelim biz. Mesela Doğu Ekspresi Ankara'dan başlıyor, Kars'a kadar devam ediyor. Hat üzerindeki illeri yazdım. Van Gölü Ekspresi'ni görüyorsunuz arkadaşlar. Ankara'dan Tatvan'a kadar hat üzerindeki illeri yazdım. Kurtalan Ekspresi yine Ankara'dan başlıyor. Ortak özellik bu arkadaşlar. Kurtalan Siirt, Kurtalan'a kadar devam ediyor hattımız. Peki hocam bir de İpek Demiryolu var. Bence bu çok önemli. Tarihi İpek Yolu'nun demiryolu versiyonu Pekin'den Londra'ya kadar kesintisiz demiryolu bağlantısı bizim ülkemize doğuda Gürcistan üzerinden Canbastı'nın kapısından giriş yapıyor. Ardahan ilimiz arkadaşlar. Onun için bu Demir İpek Yolu'nun soru değeri oldukça yüksek. Demiryolu bağlantısı olmayan illeri de bakın ben şurada size gösterdim. Geçiyorum. Yüksek hızlı tren. Şimdi yüksek hızlı trende arkadaşlar tamamlanan projeler var. Yani seferler yapılan, ulaşıma açılan hatlar var. Eskişehir, Ankara, Ankara, Konya, İstanbul, Ankara, Sivas, Yozgat, Ankara yeni açıldığı için önemli ve Konya, Karaman. Yani şu haritada kırmızı ile gösterilen hatlar açıldı arkadaşlar. Tamam mı? Kırmızı dedim pardon. Yeşil ile gösterilen hatlar açıldı, tamamlandı. Ama kırmızı ile gösterilenlerde inşaat devam ediyor. Tamam. Evet, hava ulaşımı 70 civarında havalimanımız var bizim. En büyüğü tabii ki İstanbul Havalimanı. İlk bölgesel havalimanımız Afyon, Uşak, Kütahya'ya hitap eden Zafer Havaalanı arkadaşlar. Muğla, Dalaman, Antalya, Gazipaşa daha çok turizm amaçlı hizmet veren havaalanlarımız bizim. Ordu ve Giresun'a yapılan havaalanımız, daha doğrusu Ordu ve Giresun illerine hitap eden denize yapılan ilk havaalanımız söz konusu. Aynı zamanda ikinci bölgesel olmuş oldu. Üçüncü bölgesel ve denize yapılan ikinci havalimanımız ise Rize Artvin Havaalanı. En büyük kargo havaalanımız da GAP, Urfa. Deniz yolu. Dış ticarette biz daha çok deniz yolunu kullanırız. Yani zenginler pazara ne ile gider desem sen ne dersin? Hocam yatla giderler, gemiyle giderler. Yat demeyelim de gemiyle giderler. Neden? Hocam parası çok. Hayır, ucuz olduğu için. Evet. Uluslararası ticarette en ucuz ulaşım yolu arkadaşlar tabii ki deniz yoludur. Çünkü çok fazla mal taşıyorsunuz ve maliyetiniz düşük. İstanbul ve Kuşadası limanları kruvaziyer gemicilikte önemli. Ne hocam o?
İstanbul dedim pardon. Antalya ve Kuşadası. Ama sadece Antalya ve Kuşadası değil bak. Antalya, Marmaris, Bodrum, Kuşadası, İzmir, İstanbul. Bu saydığım limanlar kruvaziyer gemicilikte önde. Ne özelliği var hocam o kruvaziyer gemiciliğin? Yani gemi otel düşünüyorsunuz. Titanic misali. Dünya turu yapıyorlar ve bazı limanlardan alışveriş yapmak için bazı limanlara uğruyorlar. İşte o limanlardan örnekler verdim ben size. Peki İskenderun Limanı önemli. Asyaport Limanı Tekirdağ'da İstanbul Limanı'nın limanlarının yükü hafiflesin diye yapıldı arkadaşlar. Hinterland'ı en zayıf olan limanımız Sinop Limanı. Halbuki Karadeniz'in en doğal limanı ama iç bölgeyle bağlantı zor. Küre dağlarının <clears throat> iç kesimlere olan bağlantıyı düşürmesinden dolayı. Trabzon Limanı oldukça önemli. Az önce bahsettim. Bir daha bahsetmeyeyim ben arkadaşlar. Ve İzmir ve İstanbul limanlarımız ihracat ve ithalatta oldukça önde. Kocaeli Limanı aynı şekilde. Adana yine aynı şekilde arkadaşlar. Bu limanlarımızda ihracatta ve ithalatta çok kullanılıyor. Peki haritadaki şehirlerden hangisinde ulaşım çeşitliliği daha fazladır demiş. Şimdi Ankara ve Konya'da deniz olmadığı için deniz ulaşımı yok. Hemen ele. Antalya ve Trabzon'da demiryolu bağlantısı yok. Cevabımız da Samsun olur. Güzel bir soru olur. Artık ulaşım konusu da tamam. Bir sonraki ünitede görüşmek üzere.